Belkıs Hanım.
Halil Bey,
Buyurun oturun lütfen. Lütfen buyurun. Ne içersiniz?
kimsiniz? Benimle ne konuşmak istiyorsunuz?
Ne kadar sabırsızsınız. Muazzez'in kaşlarını çattığında kime benzediğini şimdi anladım. Tabii ki annesine. Muazzez'in kızınız olduğunu biliyorum. Ahmet amcayla konuşurken sizi duydum.
Siz bizi mi takip ediyorsunuz? Bu ne saygısızlık?
Belkıs Hanım, biraz sakin olur musunuz lütfen? Tabii ki takip etmedim. Ben de tesadüfen orada oturuyordum. Konuşurken duydum sizi.
Muazzez'i nereden tanıyorsunuz? Bunu ona söylemediniz değil mi?
Ya tabii ki söylemedim. Sizin izniniz olmadan söylemeyi de düşünmüyorum zaten.
O zaman beni niye aradınız? Benden ne bekliyorsunuz?
Belkıs Hanım, benim sizden beklentim yok. Benim tek istediğim şey sevdiğim kızın mutluluğu.
Sevdiğiniz kız mı? Muazzez'le ne ilgisi var bütün bunların?
Biz kızınızla çok yakınız. Yani onun hayatındaki her şeyden ben de haberdarım. Nasıl söylesem? Yani kızınızı çok seviyorum. Ve zarar görmesini istemiyorum. Şu anda yaşadığı yerde, yani amcasının evinde resmen cehennem azabı çektiriyorlar kıza.
Ama Ahmet Şükrü bana bunu böyle anlatmadı.
Bir anne olarak kızınızı oradan çekip kurtarmanız gerek.
Bunu yapabilecek gücüm olsaydı bir an bile durmazdım. Biliyor musunuz? Muazzez'in benim varlığımdan haberi bile yok. Kızımı kandırdılar. Hem amcası hem öz babası. Ona yalan söylediler.
Yalan mı söylediler?
Kızım beni öldü sanıyor.
Peki neden böyle bir şey yaptılar?
Çok uzun hikaye.
Ben dinlemeye hazırım.